Bebeğim, sen kız mı olacaksın yoksa bir erkek mi? Babana mı çekeceksin yoksa bana mı? Yani bir fani mi olacaksın yoksa benim gibi bir peri mi? Ben bunları çok merak ediyorum. Peri doktoru dedi ki, eğer bebeğiniz bir peri ise tam 4 haftalık olduğu zaman sizinle konuşmaya başlar dedi. Bugün tam 4 hafta oldu. Hadi lütfen bir şey söyle. Anlaşıldı. Sen bir fani olacaksın. Ve ben de seni ancak ultrasonda görebileceğim. Ne yapalım?
Merhaba anne.
Bebeğim, sen bir peri olacaksın. Hem de bir kız peri. Yaşasın! Bu süper. Bu dünyanın en güzel haberi. Bu dünyanın en güzel haberi. Bu dünyanın en güzel haberi. Süper. Ben seni çok seviyorum. Ay, ay, süper.
Eda? Ne yapıyorsun kız?
Doğru söylüyorsun aşkım ama çok heyecanlanıyorum. Ne yapayım?
Ay ben de çok heyecanlıyım ya. Onun doğacağı günü iple çekiyorum. Maça gideceğiz, futbol oynayacağız. Bunları hayal ediyorum ve hiç uyuyamıyorum.
Peki nereden biliyorsun kızımızın futbol seveceğini?
Asıl sen nereden biliyorsun bakalım kızımız olacağını? Oğlum olacak oğlum. Erkek adamın erkek evladı olur. Lütfen.
Bilmiyorum ama ben senin yerinde olsam bu kadar net konuşmazdım. İçimden bir ses kızımız olacak diyor.
Bak şu Allah'ın işine. Benim de içime oğlan olacak diye doğuyor. Hadi ben çıkıyorum aşkım.
Kahvaltı yapmayacak mısın?
Yok aşkım ya. Randevum var, ona geç kalmak istemiyorum. Ah bu arada bu çiçekleri sana almıştım.
İyi peki. Teşekkür ederim.
Ay seni seviyorum.
Ben de seni.
Yeter bebek ezilmesin. Aman aman.
Tamam. <laughs> Tamam hadi görüşürüz, hoşça kal.
Hadi bay bay.
<sighs> Baba gitti. Artık seninle rahat rahat konuşabiliriz.
Nereye gitti anne?
İş aramaya.
İş ne demek?
İş ne demek? İş, seni daha iyi yetiştirmek, daha iyi okullara gönderebilmek için çalışmak lazım. Ancak o zaman para kazanılıyor. İşte bu duruma da iş deniyor. Çalışıyorsun, para kazanıyorsun. Öyle bir şey.
Anladım.
<laughs> Aferin benim akıllı kızıma. Sen aynı bana çekmişsin. Çabucak anlayıveriyorsun. Ah bak ne diyeceğim. İstersen ben üstümü değiştireyim, teyzeni arayalım. Eğer müsaitse ona gidelim ha. Ne dersin? Sizi tanıştırmak istiyorum artık.
Yaşasın. Daha doğmadan bütün ailemi tanıyacağım.
Hadi bakalım.
Buyurun Betüş Hanım.
Sen de şu reçeli sağ ol canım.
Ya nefis çay yaptı bunlar.
Eline sağlık.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Evet Çilek işte tam seninki gibi.
Ah ben bakarım.
Eyvallah.
Adı gibi reçel ha?
Alo? Aa Eda merhaba. Ha canım vereyim bir dakika bir dakika. Betüş Hanım, Eda sizi telefona istiyor.
Hı. Hı. Efendim Eda'cığım, ne haber?
İyiyim Betüş. Kafeye ne zaman gideceksin? Hemen gelip seni görmem lazım.
Ne oldu Eda'cığım, bir sorun mu var?
Yo, tam tersine. Her şey çok yolunda. Sana çok güzel bir haberim var. Yalnız bu haberimi eniştenle çocuklara söyleyemezsin. Çünkü ben bu haberimi ancak sana ve Çilek'e verebilirim. Kaçta kafede olursun?
Ay dur merak ettim şimdi. Yarım saate kadar hazırlanır çıkarım canım. Orada buluşuruz, oldu mu?
Tamam peki. Hadi orada görüşürüz. Hoşça kal. <laughs>
Hoşça kal.
Hayatım Eda'nın bir şeyi yok ya.
Yok hayatım yok. Kafeye uğrayacakmış da biraz konuşacağız. Kaçta orada olursun diye soruyor bana. Ben zaten çıkıyorum. Hadi gidip hazırlanayım, oldu mu?
Tamam canım, tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Vallahi çok acıyorum ben bu Eda'ya. Gebeliğini tek başına geçiriyor. Bir anası babası yok başında. Sıkılıyordur kızcağız.
Niye ki? Biz teyzemin hep yanındayız. Onu hiç yalnız bırakmıyoruz ki.
Canım aynı şey mi? Ah Dudu Hanım ah çok uzattı bu küslük meselesini.
Vallahi ben ileride hamile kalsam, annem de bana küs olsa onu hayatta affetmezdim.
Sana ne oluyor be? Evlendin de hamileliğin kusur kaldı. Baba şuna bir şey söyle ya. Evcilik oynaya oynaya terbiyesi bozuldu.
Oğlum bunun evcilik oynamakla ne alakası var çocuk? Allah Allah. Yani sen şimdi bilgisayarda savaş oyunu oynuyorsun. Dakikada 25 tane adam vuruyorsun. Katil mi oluyorsun?
Ha kız misal diye söyledi. Ne kızıyorsun şimdi? Ayrıca Ceren çok haklı. Analık hakkı diye bir şey vardır. Allah bile affetmez bu Dudu Hanım'ın yaptığını.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.